Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kanalımıza bugün size kahvaltı işimizi gösteriyoruz. Çok mantıklı değil mi? Arkada babam, biraz arka olmuyor, yanında babam. Siz görmüyorsunuz. Ay.
Hatta bir dakika bir şey yapacağım.
Nerede? Abone olun.
Evet, güzel.
Anında abone. Hemen şöyle durdurup abone olmak çok kolay.
Arkadaşlar üzülün.
Ben bazı kanallara yapıyorum.
Babi sen de gözü.
Sonra böyle oluyor.
Ne?
Herkese günaydın.
Hayırlı sabahlar.
<clears throat> Allah'a emanet.
Benim diyeceğim bir şey yok.
Arkadaşlar, yarın Bursa'ya gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Ben gitmiyorum.
<laughs>
Bursa ile ilgili güzel izlenimler olacak. Onları size aktaracaklar. Değil mi?
Evet. Kutular çektik, sonra çöpleri sonra.
Ya da annemden video çekip sen atıp kanal yüklersen.
<laughs> Arkadaşlar, kanalıma abonelikten çıkanlar varmış, gördüm. Takip ediyorum kanalı.
Çıkanları biz de çıkartırız bak. Ona göre.
Söylemiyorum ki. <laughs>
Siz kahvaltı yaptınız mı?
Aç olanlar izlemez.
Evet, açılanlar gelsin Denizli'ye.
Özünüzü gelsin.
Çünkü babam çok iyi yemek yapıyor.
Ben yaptım be.
Yemek diyor, yemek. Aşçı değiliz ama yaparız yani.
Su.
Sen hep yumurta yapıyorum. Başka bir şey yapmıyorum.
Olsun, o da bir şey.
Sucuk da yapıyorum ya.
Yok.
Sucuklu yumurta oluyor. Her şey oluyor yani. Daha ne olacak?
Omlet. Babiş ben yumurta ve omlet yapmasını öğrendim.
Evet. Benim oğlum yumurtayla omlet yapmasını öğrendi.
Başka bir şey de bilmiyorum.
Sizden bilenler var mı? Varsa altına yorum yazabilir.
Ay. <laughs> Ay kedimiz geldi.
Şunu biliyordu.
Ay. Arkadaşlar dün kargo geldi. Onun gezdirme çantası, yani gezdirme kabı. Şimdi bakıyor öyle boş boş. Gördüğünüz gibi o bizim tatlı kedimiz. <laughs> Biraz tatlı sayılmaz.
Ama birazcık da tipsiz.
Biraz değil, bayağı bir tipsiz.
Ya değil ya. Benim oğlum çok yakışıklı. Yusuf'tan da yakışıklı.
Tipsiz.
Yakışıklı ama tipsiz yani.
Ağlattınız oğlumu.
Hem yakışıklı hem tipsiz nasıl oluyor ki acaba? Düşünmek lazım bunu.
Araştır.
Nasıl sana bakıyor görmen lazım. <laughs> Az önce çok garip bakıyor sana. Böyle.
<clears throat> Onun her zamanki bakışı.
<laughs>
Evet. Hep uyuyor. Sadece gün.
Yo, benim oğlum çatıda gezip geliyor arkadaşlar.
Evet gençler, zeytin.
Ay. Ha. Ama o ekşi ya.
Bakınız zeytin nasıl yiyorlar. Löp löp. Aha.
Bekçi.
Nisa Çavuş'un zeytin yiyişi.
Tamam.
Ama sen içinden biber aldın mı?
Tamam, nasıl biberli miyim ya, Allah Allah. Oh.
Bibersiz de o.
Kahvaltıda yumurta var, sos var, peynir var. Reçel, reçel,
Kendisi yok.
zeytin,
Zeytin var, reçel yok, peynir var.
acı sos.
Acı sos var.
Adanalı değiliz ama acı sos yeriz yani.
Evet. Ama kesinlikle babam yer.
Eyvallah. Hadi bay bay bakalım.
Bye bye.
Öyle mi?
Bye Buramençolar.
İşte bu.
Buramenço.
Bro manço ne demek? Bro arkadaş, şimdi bro brother olsa manço. Barış Manço'nun mançosu olsa bro manço.
<laughs> Yani bay bay arkadaşlar demek. Abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma abone olmanıza gerek yok arkadaşlar. Birinci kapatıldı. Ağlayan emoji.
O suyundan da.
Oy oy. Ne? Su mu? Su bana su içeyim ben. Ağzım tükürdüm. Hep sana içiyor suyu.
<laughs> Allah Allah. İsteyin vereyim.
<clears throat> İstedik ve verdi. Herkese mutlu, mutlu günler.
Şok şok.
Bekleriz. Bay bay.
Kanalımıza
Bye.
abone olmayı unutmayın.